Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün aronya fidanlarımızı çelikleme ile çoğaltacağız. Onun için geldim. Güzel bir yağmur yağdı 3-4 gündür. Bu yağmurun ardından da toprakta yaşken hemen çeliklemesini için uygulamayı yapacağım. Bunu yaparken size de göstereceğim. Küçük bir ricam var tabi. Video izlenmelerimiz yeni bir kanal olmasına rağmen fena değil. Yani güzel de izleniyor. Özellikle aronya videomuz, ben bunu çekerken 2000'leri görmüştü. Abone olursak, abone sayımız çok düşük. Neredeyse hiç yok. Abone olursak çok da güzel olur diyelim. Hemen orada altta abone olmak butonu, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi aronya fidanlarımızı çelikleme yöntemiyle çoğaltacağız. Ben burası dediğim gibi ceviz bahçesi aslında. Bir de 250 tane kadar da denemelik olarak aronya fidan dikmiştim. Çok küçüktü. Bir domates fidesi kadardı belki dikerken. Şu kadar falan. Bir kısım büyük olanlar vardı. Yani böyle 50-60 santim olan fidanlar vardı. O dikimdeki fidanlar çok kötü bir yere, yani daha önce sürülmeden, hazırlığı yapılmayan bir yere dikmemize rağmen ve suyunu da hiç yani çok düzenli veremedik. Yani 3-5 kez su zor verdik. Belki yani 6-7 kere anca vermişizdir hafta olarak bakarsak. Onu da çok düzenli veremediğimiz halde ben bu yaz onu çekemedim aslında. Üstünden 3-5 tane aronya yedim. Dolayısıyla aronyanın olduğunu en azından burada gördüm. Bu sene dediğim gibi bir de daha küçük fidanlarımız vardı. Onlar da fazla bir şekilde dal çıkarttı. O dallardan çoğaltacağız ve onları da diğer hazır yerimize, yani bu sene hazırlayacağımız yerlere baharda artık dikeceğiz. Çünkü ancak kış boyu kök salarsa bu yağmurlarla vesaire, bahar döneminde de onları köklendirilmiş bir şekilde alacağız. Yine minik olacak ama oradan dikip oradan çoğaltacağız. Şimdi de ben bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Yine mühendis arkadaşlardan aldığım yöntemlerle, dediğim gibi ben çok da fazla bunu işlemlerini bilmiyor olsam da sorarak yapıyorum. Bir mühendis arkadaşımız var çalıştığımız. Onun gösterdiği yöntemle de bunları dikeceğim. Küçük bir şekilde onu da size göstereceğim. Tekrar hatırlatayım buna başlamadan önce. Videoyu beğenirsek ve abone olursak çok seviniriz. Şimdi başlayalım, fidanları nasıl çelikleme yaptığımızı izleyelim.
Evet, şimdi fidanların yanına geçiyorum. Buradan yapmaya çalışacağız. Şöyle arazi gözüküyor mu? Şimdi şu bölgeye dikeceğiz bunları. Orayı bir süreceğiz, temizleyeceğiz, tertemiz yapıp ondan sonra dikeceğiz. Şurada da ceviz fidanları var. Elime bir tane anahtar aldım. Bu anahtarla çukurunu açacağım. Şimdi şu baştan başlayayım. Mesela şurada göz var, şurada yaprak var. Şu yaprağın olduğu kısımdan köklendireyim ben bunu. Üstte de gözler var ya. O gözlerde şey yapmış olsun. Şuradan burayı tamir etmek için çıkacak olan şeyler. O burayı tamir etmek için çıkartacağı kısım kökü olmuş olacak. Üst taraftan da oksijenini alacak zaten. Şuradan şöyle bakın. Bu biraz daha sağlıklı olacak. Deminki o kadar iyi olmadı da. Şimdi burayı böyle bir karış falan, bir karış da değil de bir 8-10 santim kadar bir gömmüş oldum. Şöyle. Ucunu açıkta bıraktım. Burayı gömdüm. Şuradan aşağıya indirdim. Buradan zaten gözler var. Buradan sürgün verir. Buradan da burası gidecek. Burası kök verecek. Bunu kestiğimde burada bir tane fidan çıkıyor. Buradan da kendi kök veriyor. Bunu kesiyorum. Bu kendi fidanı oluyor. Şimdi şunu da aynı yapacağım. Yani bir tane fidandan aşağı yukarı 4-5 tane fidana çevirmiş olacağız hemen hemen. Şöyle bir kazıyorum. Şurayı 8-10 santim kadar kazdım. Tamam mı? Şimdi kış boyu burada güzel yağmurunu da alır bu. Şimdi şöyle bakıyorum. Şuralardan patlatır o zaten. Şu yaprakların olduğu bölgeden şöyle bakayım. Evet. Şurayı kesiyorum. Şurayı şöyle biraz alıyorum. Bu yarayı kapatmak için normalde kabuk yapar bu. Ama şimdi biz buraya açık yapıp toprakla gömdüğümüz için oradan bu kez kök vermeye başlayacak. Şöyle. Bu sağlıklı oldu. Az önce yaptığım bu kadar sağlıklı olmadı.
Çok küçüktü. Şimdi şuradan gidecek. Bunu kesiyoruz buradaki yaptığı kökten. Bunu bir fidan yapacağız. Buradan bir yerden bu patlatır. O ayrı olacak. Şurayı öbürü çok küçüktü, onu gömmedim. Elimde çamurlu. Şimdi şu sıra üzerinde bayağı 100'e yakın fidan var. Bir de yandaki sıra var. Onları yapacağım. Biraz ot da var da bunlar artık bu sene zaten bahara doğru buradan komple dediğim gibi sökülecek. Ondan sonra yeni yerlerine taşınacak. Orasını daha tertemiz yapacağız. Yani yağmur yağmadığı için süremedik. Şurayı komple bir sürüp ot ilacı atıp sürgü çekip tertemiz yapıp ondan sonra yapacağız. Dolayısıyla bu eski yerimizden daha temiz ve daha profesyonel olacak. Kanalımıza yine söyleyeyim, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.